Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere 80 Günde Devre Alem kitabını tanıtacağım. Kitabımızın karakterleri Phileas Fogg, Passepartout, Bayan Aouda ve Müfettiş Fix'tir. Olay tüm dünya ve Londra'da geçmektedir. Phileas Fogg'un akşam saat 8.40'da Londra'dan yola çıkıp 80 gün sonra tekrar akşam 8.40'da Londra'ya ulaşmasıdır. Kitabımızın içeriği Phileas Fogg'un iddiaya girip 80 günde dünyanın çevresinde tur atmasıdır. Kitabımızın bize vermek istediği mesaj, istediğimiz ve inandığımız zaman bütün zorlukların üstesinden gelebiliriz. Bu kitap Jules Verne tarafından yazılmıştır. 178 sayfadır. Ben çok beğenerek okudum. Sizlere de tavsiye ederim. Umarım siz de benim gibi beğenerek okursunuz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.